Ne mu yaptı?
Geldim buraya, senin bütün düzenini bozdum, sakın bak.
Ne düzenimi bozdum?
Yasin de beni affetmez, annemler de affetmez. Sakın bir şey yapma Seda.
Sana Şahmaran dedi, yılan dedi, Hürrem Sultan dedi, ağzımı tutacağım dedim. Zaten tuzağa düşürdü. Nefret bile duymuyorum. Çok şeyim yani, boştayım. Sen niye rezil oldun?
Annemleri rezil etti.
Ben oynuyorum, çıkıyorum, savaşıyorum abi, geliyorum. 7 kişi benim ismimi yazıyor orada.
Ben mi kaçtım yani oyundan şu anda? Oyunu kaybetmenin sebebi sanki benmişim gibi hava oldu şeyde. Başka biri varsa bunu da söyleyeceksin o zaman.
Yani ne diyeyim abi?
Sercan zaten ses çıkarmaz bana. Sercan zaten kızsam da beni yanlış anlamaz.
Ben orada mücadelemi vermişken benim adımın yazılmaması gerekiyordu.
Atakan'ı da gelecektim.
SMS olsaydı Yaman, seni, beni, onu, bunu, şunu, hepimizi eve tek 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 gönderirdi.
Ben artık kendini ispatlama peşinde dedim. Asla bunlara dedim. Asla hiç değilim. Canınız cennete.
İlk defa iletişim oyunu oynuyorlar. Orada engeli geçerken üstünden geçti Atakan. Ya yanında daha fazla. Hızın vücut bulmuş halleri bu ikili. Hilmi Cem üstünden Atakan mani bir geçiş yaptı. Sıkıştılar. Yol vermediler birbirlerine. Ortak engelde kim müsaade edecek?
Olan bir şeyi söyledim.
Için Ya hep atıyorsun ya kendini.
Ben gördüğüm bir şeyi söyledim. Kazanırız, kaybederiz.
Ben ona söyledim.
Konuşma ya. Boş yapma.